Bir otelde çalışan bir garson, fakir bir annenin çocuğuyla birlikte otele yemek yemek için geldiğini fark eder. Garson çok iyi kalpli biridir. Onları güler yüzle karşılar ve kibarca "Buyurun, ne sipariş etmek istersiniz?" der. Fakir kadın çekinerek sorar, "Burada ucuz bir şeyler bulabilir miyim?" İyi kalpli garson nazikçe cevap verir, "Evet, elbette. Lütfen siparişinizi verin. Size indirim yaparım." Kadının çocuğu hemen atılır ve der ki, "Biz tatlı bir kek istiyoruz." Garson gülümseyerek, "Peki, olur. Size iki tane tatlı kek getireyim." der. Bunu duyan anne hemen onu durdurur. "Hayır, hayır, lütfen sadece bir tane kek getirin. Yeterli param yok. Ben yemeyeceğim, sadece çocuğum yesin." Garson, "Peki, nasıl isterseniz" der ve oradan ayrılır. Bir süre sonra çocuk annesine sorar. "Anne, neden sadece bir kek söyledin? Ben açım. Sen aç değil misin?" Anne sevgiyle cevap verir. "Hayır oğlum, bugün aç değilim. Sen bu keki ye. Ben başka bir gün yerim." Bir süre sonra garson geri döner ama elinde bir değil iki tane kek vardır. Fakir kadın şaşkınlıkla, "Biz sadece bir kek sipariş etmiştik. Lütfen bu ikinci keki geri götürün" der. Garson gülümseyerek şöyle der. "Endişelenmeyin. Bugün otelimizde bir alana bir bedava kampanyası var. O yüzden iki kek getirdim." Bunu duyan fakir kadın çok mutlu olur ve garsona defalarca teşekkür eder. Garson, "Afiyet olsun" der ve yanlarından ayrılır. Aslında otelde böyle bir kampanya yoktur. Garson annenin çocuğu karşısında mahcup olmaması ve ikisinin de doyasıya yiyebilmesi için ikinci keki kendi cebinden ödemiştir. Anne ve çocuk karnını doyurduktan sonra garsonu çağırırlar. Garson geldiğinde "Kekleri nasıl buldunuz?" diye sorar. Fakir kadın, "Kekler çok lezzetliydi, çok mutlu olduk" der ve ekler, "Senin gibi iyi kalpli bir insanı hayatımda hiç görmedim." Anne ve çocuk garsona tekrar teşekkür eder ve otelden ayrılır. Garson da yaptığı iyilikten dolayı kalbinde büyük bir mutluluk hisseder. Ertesi gün garson bazı eşyalarını alarak otele gelir. Otel sahibi ona, "Eşyalarını oraya bırak ve yanıma gel. Seninle konuşmak istiyorum" der. Garson eşyalarını bırakır ve sahibin yanına oturur. Otel sahibi şöyle der. "Dün bir fakir kadını ücretsiz doyurduğunu duydum. Bu doğru mu?" Garson hemen cevap verir. "Hayır, doğru değil. Onlara ücretsiz yemek vermedim. Yemeğin parasını kendi cebimden ödedim." Otel sahibi gülümser ve "Peki, her neyse sana bir sürprizim var" der. Garson merakla sorar, "Nasıl bir sürpriz?" Otel sahibi içeri aynı kadın ve çocuğu çağırır. Garson onları görünce çok şaşırır. Otel sahibi der ki, "O kadın benim eşim, bu da benim çocuğum." Garson şaşkınlıkla, "Bu nasıl olabilir? Neden fakir gibi davranıp yemek yemeye geldiniz?" diye sorar. Otel sahibinin eşi gülümseyerek cevap verir. "Seni test etmek istedik. Ne kadar iyi kalpli ve merhametli olduğunu görmek istedik. Büyük otelimizi yönetecek, ahlaklı ve iyi yürekli bir yönetici arıyorduk." Otel sahibi devam eder. "Senin kadar nazik ve iyi karakterli birini bulamayız. Bu yüzden seni otelimizin müdürü yapmaya karar verdik." Böylece garson iyiliği ve güzel ahlakı sayesinde otelin müdürü olur. Gerçekten de denildiği gibi iyilik yap, iyilik sana geri döner.